Heliko heliko heli. Yaparım adamı çampımla deli. Huh. Dur otur yorma, olmaz bu iş korla. Dene Faruk, olmadı zorla. Heli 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 heli. Hey hey, benim adım Anıl. Çek barı, it barı yanıl. Ombul tombul funnel girdi köpüklü dalgaya. Gözleri dikti kaylaya. Heliko heliko heli. Benim boardum dengeli. Hopla aşar engeli. Heliko heliko heli. İşte geliyor bir deli. Serhat sürdü Orsa'ya, uçtu kaçtı Bursa'ya. Çampların ardı arkası gelmedi. İpler karıştı, oldu spagetti. Ne yapayım bilemedim, aklım bu işe yetmedi. Benim boardum dengeli. Heliko heli. Açtım geçtim her engeli. Heliko heli. Oh, Uğur Sensei geldi, açılın. Haydi kızlar, naz etmen saçılın. Rüzgar eser, kumlar uçar. Fly surfer durmaz. Dikkatli olanı kuma vurmaz. Haydi haydi heli. Açılın yoldan, geliyor bir deli. Heliko heliko heli. Dur kaçma uçma, tuttum ince beli. Heliko heliko heli. Boardum yine dengeli. Heli heli. Heliko heli. Stop. Önder geldi durmadı. Uygun kite'ı kurmadı. Rüzgarı hayra yormadı. Önder kaç, Önder koş, Önder coş. Heli heli. Önder oldu deli. Olmaz bu iş sormadan, azıcık kenarda durmadan. Kite'ı kumlara vurmadan. Heli heli heli. Önder uçtu geri. Heliko heliko heli. Önder oldu deli. Önder uçtu geri. Heliko heliko heli. Heli heli heli. Heliko heli.